X atomu ile flor atomu arasında oluşan polar X F iki molekülü ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Burada arkadaşlar bu tarz bir bileşik gördüğümüz zaman hemen şunu düşüneceğiz. X'in demek ki iki tane eşleşmemiş elektronu olmuş. Dolayısıyla iki bağ yapmasına sebebiyet vermiş. Yalnız burada iki ihtimal söz konusu olacak. iki A grubunda berilyumu hatırlayın. Ee, onun oluşturduğu moleküllerde de e, burada özellikle berilyumu vurguluyorum arkadaşlar. Çünkü iki A grubunda biliyorsunuz metaller yer alır. Ve metaller iyonik bağ yapar, molekül oluşturmaz. Sadece berilyumun bileşiklerine biz molekül diyoruz. Bunu da ekstradan bir bilgi olarak vermiş olayım. Şimdi iki A grubunda berilyum olma ihtimali var mı bu X elementinin? Ee, olmaz arkadaşlar. Neden? Şundan dolayı bir defa molekül polar diyor. Eğer berilyum olsaydı simetrik bir yapı oluşacaktı. Apolar ifadesini kullanabilirdik. İkinci ihtimalimiz altı A grubu olabilir. Çünkü altı A grubunda biliyorsunuz mesela bir element düşünün. Bu oksijen olabilir, kükürt olabilir. Üzerinde yine iki tane tek nokta bulunacaktır. Tabi elektron çiftlerimiz de mevcut. E, iki çift. Değerlik elektron sayısı altı olduğu için. E, bu ihtimal var. Sonuçta bu polar bir molekül oluşturacak. O yüzden biz X için altı A grubu elementidir diyebiliriz ki A şıkkında zaten onu söylemiş. X atom periyodik sistemin altı A grubundadır diyor. Doğru. E, hatta örneği de verelim. Su molekülünü hatırlayın. Şöyle göstereyim. Bu da ona benzer şekilde flor bağlayacaksınız arkadaşlar. Mesela oksijen ise eğer X, flor bağlayabilirsiniz. Tabi oksijen olduğunu kesin söylemiyoruz. Kükürt de olabilir. Aynen şu şekilde bir yapı oluşabilir. Peki X F iki bileşiği suda iyi çözünür diyor. E, polar olduğunu söyledik. Polar maddeler suda iyi çözünüyor. C şıkkında X F iki molekülünün elektron nokta yapısı. Bakın merkez atom üzerinde elektron çiftleri var arkadaşlar. Dolayısıyla bizim yazmış olduğumuz şu yapıya benzeyebilir. Tabi e, şekil olarak farklı çizsek de e, ikisi de geçerlidir. Buna da doğru diyelim. D şıkkında X F iki molekülünde yük dağılımı gösterilmiş. Burada arkadaşlar yanlıştır diyebilirsiniz. Neden? Sonuçta florun elektronegatifliği daha yüksektir. Yanındaki element kim olursa olsun. O yüzden kısmen negatif yük florun üzerinde olmalıydı. Yani flora eksi demeliydi. X'e ise artı demesi gerekiyordu. Burada tam tersini yaptığı için biz buna yanlıştır diyeceğiz. Cevabımız D şıkkı. Molekül içi bağlar polardır demiş. Sonuçta farklı atomlar arasında e, X farklı bir atom, e, flor farklı bir atom. O yüzden polar kovalent bağdır diyebiliriz. E, cevabımız D şıkkı olacak.